Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben süperim. Arkadaşlar bugün sizlerle efsane bir videoya daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle dünyanın en komik animasyonunu izliyoruz ve bu animasyonları Cartoon Box Bat, Cartoon Box kanalından izliyoruz. Dur, hiçbir şey göremiyorum. Cartoon Box kanalından izliyoruz arkadaşlar. Ve siz de video geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve ne seçmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. İstediğinizi yazabilirsiniz. Hepsini seçeceğim. O zaman lafı fazla dolandırmadan videoya geçelim. Bir adam eve geldi. Kadın evine oturdular. Arkadaşlar bu arada bu video <laughs> tuvalette ne yapıyorum? Bu videoyu Cartoon Box kanalından izliyoruz. Iy, ıy, gitmedi. Iy, midem bulandı. Temizliyor. İğrenç ya. Adam geldi kapıya vurdu. İyi, her, her yer borç oldu. Çok iğrenç. Tertemiz mi oldu? <laughs> Yedim deme. Iy, yedim deme. Yedi herhalde. Yedi mi? Öpme. Iy. <laughs> Yedi sandım. Yedi sandım. Yememiş. Adamın arabasına atmış, arabasına.
Oh.
İlk video bayağı komikti. Adamın yemeğine vermedi, eline vurdu acıdan sızarak. Bunu da mı eline vuracaklar? Yok, buna verdiler. Iy, bot çarpıyor. Hayır. Adamın şey, sevgilisinin yolladığı mektubu yaktılar.
Hayır, hayır. Hayır.
E. I. A.
Ne oldu?
O. O.
<laughs> Ya.
O.
Geçmiş olsun abi. Oh canıma değsin. Hak ettiniz. Bayağı hak ettiniz. Buna ne yarışması yapıyorlar? Yemek yarışması mı? Herhalde. Trap kesiyorlar. Dünyanın en büyük trap'ini mi yapmaya çalışıyorlar? Oha. Bu gerçekten büyük trap. Bu arada. Birinci oldu. Güzel.
E. O.
Ne yumurtası o, dinozor mu?
O.
<laughs> Doğru ya. Burada bir yaşlı amcamız var. seksen beş yaşına değmiş. Altına o eski günden değiyor. Herhalde o çocuk, o çocuk amca olmalı herhalde. Evet. O çocuk amca. O bu da babası, annesi. Altına ona derdi. Amca sen eğlenip çocuk yapmadın mı? Ne oldu?
O.
<laughs> O bu hayat yeni geldi. Abi çok saçma ya. Diyeceğim. Şeydi.
O.
Hı. Yeşim gözükmüyor.
O.
<laughs> Adamın gözü bozulmuş.
O.
Gözükmez. Evet.
O. E. O. E. E. O. E. O. Mm. O. O. O.
Çok bayağı saçma yani.
Adam kendi mezarını kazdı ya. Neymiş arkadaşlar? Bunlar ne tazma? Hepsi kazma. Diye bir tane tutamadı. <laughs> Çok saçma diyeceğim. Baya saçma ya. Heh, ne yaptın şimdi? <laughs> Çok saçma diyeceğim. Söyleyecek bir şey bulamadım. Sözüm bitti yerdeyim ben şu an.
Oo.
Elmas buldu. Ruhi dedi gitti. Kazı yapıyor. Abimiz yaşlandı. Bu bir burada bulamadı. Abi başta iyi taşsana, niye farklı yeri taşıyorsun? Diyeceğim. Ha, amca sonunda buldu. Yaşlandı. Ama buldu. Evet. Oh be. <laughs> Abi. Baya, baya saçma gidiyor ya. Bu oyunun normalde hileli oluyor. Aa, adam sözü sevindi, iyi taptı. Aa, bravo. Adam iyi. Tebrik ederim. Böyle iyi insana olduğu sürece ne güzel dünya ya.
Şuradan arıyorum. Arkadaşlar bir sonraki animasyonumuza geçtik. Bu arada az önce sesimden bozuk geliyormuş. Ama şimdi sesimi düzelttim. Sesim düzgün geliyor. Az önceki sesim yüzünden kusura bakmayın. Abi of, ben, ben söyleyecek bir şey bulamıyorum artık. <laughs> Gerçekten. Evet. Bir yaz günü. Hava çok sıcak. Herkesi balkonda. Kadın antrenör olmuş önüne. Mutfağa su içmeye gitti. Hayır, hayır. E, evet. El yandı. Su dört, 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 dört. Abi yandım büyümeden suyu dökecektim ya. Eller yandı. İtfaiye derdi. Tamam tamam. Herkes sevindi. Abi. Abi delireceğim. Çok saçma. Acayip saçma. Baya saçma videolar. Bir sihirbaz abimiz var orada. Tersten ölmüş. Evet. Satamadı ağzına. Abi sardı. Hadi abi git. Budur. Ne olur? Yanlış seçti. Ne seçmişti? Bakmadım. Hayır. Gitti. Tamam, hastaneye yetişti. Diğer ne olur? Bir şey buldu. O çat çıktı. <laughs> Abi. Evet, hayır.
Uçan arımız. Para verdi. Adam yetmez dedi. Uçan arı için tabi yetmez. Ama bence halı uçmayacak. Normal halı olacak. Bence bakın. Gördünüz mü? Demiştim ben. Uçmaz abi, uçmaz, uğraşma boş. Parayı ya, parayı yediyse yapılmaz dedi. Herkes duydu. Aa, uçmaya başladı. Adama bak. Onun dedi kendisi bindi. Arı gidiyor, yükseldi. <laughs> Bu adamı çekti. Değişik arı ya. Kendi mezarını kazıyor bunlar. Anlamıyorum ki. Burada bir cadı ablamız var. Bir abi derdi. Cadıyı arıyor. Cadı ne yapacak? O, ad- o adam cadı kendince adam yaptı. Dedi cadı da. Adam cadının elini sıktı ve bir milyon dolar. Yüz bin liraydı pardon. Yüz bin dolar. Bu adam da aranıyor. Abi. Oh. Bunlar kendi kendini mezarını kazıyor ya. Ama tam it. Adam yatırdı. Adamı tesis ediyor vatandaşım. Ne oldu şimdi? <laughs> Param soğumuş. Elindeki de plastik. Of, çok ilginç ya. Burada bir ablamız bir abim zehirleniyor. Heh, yüzüğü unutmuş. Bravo. Hemen yüzükçüye çalıştı. Parası yok. Soracak mı? Hayır. Bravo, bu abim iyi. Madende altını mı arıyor?
Elmas alıyor. Elması buldu, tamam. Eğitti, her şeyini yaptı. Geldi, gitmişler mi? <laughs> Ölmüşler. Ama bu çok saçma. Onlar öldüyse o adam nasıl ölmedi? Baya saçma. Ama bu videoda mantık aramamamız lazım zaten. Zombi. Buradan da zombi çıktı. Heh. Geçmiş olsun. Bunu yedi. Bu adam durun dedi. Ye, ne gösterdi? Restoran. Abi ilk başta niye bunu yapmadınız? Uf. Ne de yeterdi insan yemeğe. Yağmur yağıyor. Kadın anahtarını düşürdü. Şemsiyeyi açtı. Hırsız buldu. Geçmiş olsun ablacığım. Ha, şemsiyesi düştü. Kapıda çağırdın, geçmiş olsun. Ya. Ne yapacaksın şimdi? Hırsız gelecek. Derdi. Açtı eğdiydi. Cadı, Pamuk Prenses, Süpermen, Çorba, Yaşlı Amca, Sihirbaz. Herkes burada. Bu ablama yazık ya. Hala anahtar alıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuza da geçtik. Artık videonun sonuna kadar bu derecede devam edeceğim. Abi çok çirkin. Bir insan bu kadar çirkin olur mu ya? Acayip çirkinim. E, adam gidiyor. Hayır, hayır. Abi hiçbir şey gözükmüyordu bu derecede. Evet, amcacım öldü gitti. Hep senin yüzünden abi ya. Niye o peyara geçiyorsun amcamı? Aa, ölmemiş mi? <laughs> Güzel taktik. Son videomuza da geçtik arkadaşlar. Bu videodan sonra videoyu kapatıp ve bitireceğiz.
Iy, osudu. Jane dedi. Bu adama da aynısını yapacak. Abi bu ne istiyorum? Duyuyorlar bir de. Iy, tiskiniyorum böyle insanlardan. Bu, bu da ıy. Ah, Joey de derdi. Adını unuttum bunun. <laughs> Joey'in de derdi. Altına sıçtı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. <laughs> Videonun sonuna da demiştim. Video bitti. Dediğim gibi umarım video beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar ne çekmeyi istiyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşlar Discord sunucumuza da gelmek için aşağıdan linklerden ulaşabilirsiniz ve Instagram adresim şu an burada. Burada bir yerde çıktı. Ve aşağıdan da diyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Elinizde kalın. Sağlıklı kalın. Bizimle kalın. Bay bay. Dün desen bundan önceki videomuzu buradan ve ondan önceki videomuzu da buradan izleyebilirsiniz.